Hı, he, ne olmuş ki? He? Video mu başladı la? Batuhan'ın şarkısını yapacaktım. Ama ayrıldığımız için <laughs> birleşemiyoruz. Evet, tamam. Hemen 3000K oldu. Hemen torun çekicinden bir tane daha aldım. Neyse. Selam şeytanirracim. Ne yaptık yine ya? Üf. Üf. Hiç sevmediğim bir şey şunu yapamamak. 7800 gel. Hoppala. Hı, he. Ne olmuş ki? Çift bırakın. Çift bırakıcıymış. Hı, he. Ne olmuş ki? Hı, he. Hatırlayacağım. Hadi be. Heh. Ya 3000 lira yapmam lazım. Işıklar mı? 3003. Bakayım onlar kaç liraydı? 3500 bu 3900. 500 3900 yapabilirsem 4000K yaptım. Neyse. 5000 yapacağım. Lan evime çıktı bak yine. Gel lan buraya. Seni öldürmez miyim lan ben seni? Aynen. Bir dakika. Okay. Hiçbir şey olmuyor. Oyun donuyor. 5000K. Hadi bay bay. K'yı dokunmamam lazım oradaki 5000K'ya. Dur sakin. 5000 3900. Heh, yaptım be. 55 lira mı? Gitti. 55 lira gitti. Bakayım aşağıda kaç lira yakıyor. 1 milyar oldu. Oo, zenginim, zenginim.
Hadi. Hadi bismillah. 2041 gel. Gel babana. 6000 yapacağım. Ama ilk şuradaki 3500 TL'lik alacağım. Yoksa duramam ben. 3900. 5000 dedi, 5 aldım. Lan dropper muydu? Aa, ışıktı tamam. Pardon. Şu da olsun, hemen geliyorum. Oh be, bekleyeli bekleyeli bir yıl oldu be. Hadi 6000 ol. Hadi. 6000 ol. Heh. Gelsene. 6005K. Hiçbir şeye değmemem lazım. Zenginim zaten. Haydi bismillah yap be. Heh, şundan. Bu ne? Ya 80 mı veriyor? 6300 lira lazım. 500 tamam. Vay be, zengin oluyorum. 2000'e ne zaman geldin sen? 3000'e ne zaman geldin sen?
5 3500'e nasıl geldin sen? 4000.1'e nasıl geldin sen? Ana bu nasıl geçiyor ya? Ana. 1 5.2K mı? Hemen. Hadi 5.2K. Hadi be. Sen de gel. 6005K. Neyse.
Sesim gitti be. Burnumu kapattığım için öyle ses geldiydi. 6005K var ya, dikkatli olmam lazım. Bu kaç veriyor? 160, 120, 95, 120, 95, 120, 95, 20, 95, 20. Çok güzel akıyor be. Aa, sıkıştım. 3000.
500, 3, 4000, 100, 200, 300, 400. Biraz yavaş git ya. 4500, 500 nokta 400, 500. Yavaş git. Hadi birazcık hızlan be. 6000 yaptım. Aa. Birazcık daha arttıracağım. 10.000 yapacağım. 10.000. 10.000. Neyse 10.000 yapmayacağım. Direkt alıyorum be. Hadi gelsene bak. 8.6 lira oldu. 8, 9.
10.091K.
Nefesim gidiyor ya. Onu yapınca. Şuradakilerini mi alsam? Yok, yok ya.
9000K mı?
Onu alacağım yerine neden 150 veriyorum.
Ben atlıyorum. İstifa.
Hadi be. What the what? 6005 kaldı. Eski parama geri döndüm. Şu 5000 mi alsam 3000 alayım ilk ya. Sonra şu 3000 alayım. Lazer 2'yi birazdan alırım.
Aşağı düştü. Neyse gideyim. Para kaç lira? 3007K. Çok zor oynuyorum. Anam düşüyordu bakalım. Burnum gitti. 5000, 7000. Allah!
Hadi gidelim. 7000 yaptım, lazer al. Tık tık tık. Zıpla.
Bisiklete binersin, bisiklete binersin. Köye doğru gidersin. Bir şalgamdan içersin. 7300K. 9000 mi? Nasıl yani?
Yeter. 10K. 10.7K yani. 1 milyar. 2 milyar. Gel bakalım 12 TL mi oldu? Bir dakika. 13. 14. Hayır. 14. 15.
Allah'ım salli ya. Ay
pardon. O seslen yapmayacaktık. Allahümme salli ya Muhammed. Ay. Temel bırak. Ne ya? O O O O O O 18'miş. Bu kaç? 33. 3.730. Bu kaç? Biraz büyükmüş. Beğendim mi? 3900 lira lazım.
Bakalım şimdi 10 milyar.
11 milyarım oldu. 14.19 milyonu geçeyim mi lan? Ahmet geçiyorum. 15.000 yaptım ben şu an. 16.000 milyonmuş. Kaç?
Milyon ne lan? O adamınkisi milyonmuş. Bu ne lan? Ateş lan bu. 33, 30, 53. Evet. Bu kaç? 80. 15, 11, 3.500 şapka mı? Aa, şapka. Ya bu bana olmaz ya. Aa, bir dakika, bir şey yapacağım. Ya bir dur. Heh oldu. Nasılım? Beni hiç kimse göremez. Bakalım aşağı gidiyorum.
Diyorum ki 16, 16, 17, 18, 19, 20, 21 bin. Hadi alayım. 30 bin. 25 bin oluyor.
Keşke 25.4K olmasaydı. Şunun ikisini al. Para kalmadı. Bu ne ya? Merdiven 2. 4000. Of. 9000, 10.000 gel. 6K mı? 7K, 11K oldu. Heh, 12K oldu. Yine 6 oldu. Neyse. Hadi. Gresni ya. Şapka. Gresni. Aa. Uçmayla. Bu ne ya? Çok şey, çok şey, çok şey. Kıpırdatmıyor bizi. Şöyle yap. Ha, fırlatıyor. At. Olmuyor işte ya. Babam. Bir şey diyeceğim. Şu nerede? Gelmemiş. Gel kız. Gelsene. He, buradaymış. Uçsana ya. Nasıl uçuluyordu ya? Uçulsana. İstemiyorum.
Oh my God. Paraya bak.
40.000 oluyor. 41 ol. Haydi bismillah. Oldu. 73.9 TL var. O kim lan? Ne varsa her şeyi al. Ah. Altın geldi. Remove yap. Altını test et. Oo, güzel. Çok kötü. Ben altını sevdim. 12K. Ne oluyor lan? Ne bileyim işte bir şeyler oluyor, gözükmüyor buradan. Sen ne zaman geldin? 3 yol generator. Para bitti. 175 veriyor. Zemin üçüncüyü de yaptık. Evet arkadaşlar, videomuz sonunda. Abone olmayı
Açarsanız ben çok bye bye. Bye bye. Paraya bak.